Huşu içinde kılınmayan namazlar kabul olur mu? Bir sorun vardır. Nerededir sorun? Sorun, Rabbimizi e, tanıyamadığımızdan dolayıdır, eksik tanıdığımızdan dolayıdır. Bir şeyi bilmek başka bir şey, o bilginin imana dönüşmesi başka bir şeydir. Yani, Allah bize şah damarımızdan daha yakındır. Bunu bildik. Bunu her mümin, her Kur'an'ı, okuyan veya dinleyen, iman eden herkes bunu bilir. Ama Allah'ın bu yakınlığını tatmak bambaşka bir şeydir. Tadınca bu imana dönüşmüş olur. Tatmayana kadar iman olmuş olmuyor. Ne olmuş olur? Elim olmuş olur. Bu konuda böyle bir bilgiye sahiptir ama imana dönüşmemiş. İmana dönüşebilmesi için tatması gerekir bunu. Rabbimizi tanıdıkça, el-esmaü'l-hüsnasından tanıdıkça, onu anladıkça onun o e, marifeti, Esmaül Hüsna'nın marifeti bizde imana dönüştükçe evet. onu anlarız. Sorun biter. Bütün sorunlar biter. Allah deyince kendini Allah'ın huzurunda bilir ve tadar. Hatta her anda Allah'ın buyurduğu gibi nerede olursanız olun, ister tek başınızda ister başkalarıyla beraber olun, Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın buyurdu. İşte bu ayet onda tecelli ettiğinde, bu ayet onda imana dönüştüğünde tecelli ediyor. O zaman nerede olursa olsun unutmaz. Değil namazda ister başkalarıyla beraber olsun, ister tek başına olsun onu unutmaz. Onun huzurunda olduğunu tadar. Bunu bize kazandıracak olan hangi ibadettir? Namaz ibadeti en güzel şekilde bunu bize kazandırır. Kazandırmalıdır. Namazımız kabul oluyor. Olmaz mı? Bunun için çaba gayret sarf ediyoruz. İnşallah namazımız bize bunu kazandırır, kazandıracak. Söyledim bir de, evet, öğrenmeye çalışmak gerekiyor, anlamaya çalışmak gerekiyor. Özellikle Rabbimizi tanımaya, Rabbimize karşı marifet sahibi olmaya çalışmamız gerekiyor. Evet. Bunun için El Esmaül Hüsna dersleri vardır ki bir kardeşimiz bu isimleri öğrendikçe, anladıkça, o isimler onda imana dönüştükçe, aklaka dönüşüp amele dönüştükçe o kamil insan olur. O Rabbini anlamış, tanımış olur. Rabbinin huzurunda olduğunu tatmış olur. Gerçek manada iman etmiş olur. İnşallah kardeşimiz de Allah'ın isimlerini öğrenmeye çalışması lazım. Dinlemeye çalışması lazım. Öyle ki iman edebilelim. Eksiklik, iman konuludur. Bilme değil, bildiklerimize iman etme meselesidir. Zaten yolculuk başlamıştır. İnşallah devamında o da gelir.